Cumartesi İddaa Bülteni ile Nesine T V'de sizlerle birlikteyiz. dört maçlık ideal seçimlerimizle buradayız. dört seçimimin de nesine nokta com'da canlı olarak yayınlanacağını söyleyelim. İkisi La Liga, bir Bundesliga, bir tane de Hollanda Eredivisie'den olmak üzere dört maçlık kuponumuz sizlerle birlikte olacak. İlk karşılaşmamıza startı verelim. yüz beş Borussia Dortmund Ingolstadt karşılaşması. Ligin ikinci yarısına Borussia Dortmund zorlu bir deplasmanda başladı. Borussia Mönchengladbach deplasmanına gittiler ve bu deplasmandan üç birlik galibiyetle sahadan üç puanla ayrılarak ligin ikinci yarısına deplasmanda kazanarak iyi bir start verdi Borussia Dortmund. Rakip Ingolstadt deplasmanda altı maçtır kazanamıyor. Bunların da dördünde skor üretemediğini görüyorum. Ingolstadt'ı ligin ilk yarısı da Borussia Dortmund'un deplasmanda dört sıfırlık skorla mağlup ettiğini hatırlayalım. Ben Mönchengladbach'ın sahasında da en az iki farklı galip geleceğini, bunun oranı bir kırk, Ingolstadt'ın deplasmanda son altı maçın dördünde gol atamadığını, biraz da onu ön plana çıkartarak yine skor anlamında zorluk yaşayacaklarını düşündüğüm için oranı yükseltmek adına gol yoku bir altmıştan alabiliriz. La Liga'da haftanın maçı Barcelona Athletico Madrid arasında oynanacak. yüz sekiz iddaa kodu yine Ardalı Barcelona'yı Nesine T V ekranlarında ücretsiz olarak izleyebileceksiniz. İlk önce Atletico Madrid'le başlamak istiyorum. Geçtiğimiz pazar gününü hatırlarsak Sevilla ile karşılaştı Athletico Madrid. Rakip ikinci yarı yaklaşık altmış birden itibaren otuz dakika bir kişi eksik oynadı. Buna rağmen Sevilla puan almayı başardı. Athletico Madrid rakibini bir kişi eksik kalmasına rağmen mağlup edemedi. Bunun üzerine Perşembe günü İspanya Kral Kupası çeyrek final rövanşında Celta Vigo ile kendi sahalarında oynadılar. sıfır sıfırın rövanşında üç iki kaybettiler ve kupadan da elediler, elendiler. Yarı finale yükselemediler. Yani Atletico Madrid'in son iki maçlık performansı böyle. Biraz da moraller bozuk. Barcelona bir maç eksik olmasına rağmen liderlik koltuğunda. Bugün bunun rahatlığıyla ve moralsiz bir Atletico Madrid karşısında kazanmasını bekliyorum. E, puan farkını da açacağını düşünüyorum. Ayrıca Barcelona'nın on üç maçtır ligde kaybetmediğini, bunların onunu kazandığını, iç sahada oynadığı son üç lig maçını ise kalesinde gol görmeden kazandığını aktarmak istiyorum. Maç sonucu bir kırk bana göre çok iyi bir oran. Hatta biraz daha ileri gitmek adına oranı yükseltmek isterseniz handikaplı biri iki otuz beşten alabiliriz. Üçüncü mücadelemiz Hollanda'dan geliyor. P S V Eindhoven, De Graafschap. Tabii ki Ajax'ın takılmasının ardından P S V puan farkını Excelsior deplasmanında üç bir kazanarak bire indirdi. Şimdi de e, liderlik koltuğunu maç fazlasıyla alma şansı var Cumartesi bülteninde. Excelsior deplasmanında üç bir kazandı. O gün de kuponlarımıza yansıtmıştık. Bizi yanıltmadı. İlk yarı iki handikaplı iki gelmişti.
Şimdi rakip De Graafschap, e, baktığımız zaman deplasmanda oynadığı son üç maçını kaybetti. De Graafschap deplasmanda oynadığı son üç lig maçını kaybetti. Dış sahada ligin en az puan toplayan iki takımı arasında yer alıyor. Ligin de dibine demir atmış durumda. P S V'den puan alma şanslarını çok az görüyorum. P S V Eindhoven'ın handikaplı galibiyeti yine ideal kuponumuza yazdık. Oranı nasıl yükseltiriz? üç buçuk gol üstü, hatta biraz daha yüksek oran arayanlar yedi artıyı da burada deneyebilirler. Kuponumuzun son mücadelesi La Liga'dan Sarı Denizaltıları burada öne çıkartacağız. yüz on dokuz Villarreal Granada diyeceğiz. El Madrigal'de Villarreal bu sene çok farklı oynuyor. Rakip Granada ligde deplasmanda çıktı. Son üç maçında üç ve üzeri yenilgiler aldığını görüyorum. Bu maçlarda kalesinde tam on üç gol gördüler. Yani maç başına son üç maçlık performansı dış sahada değerlendirirsek dört nokta üç gol yeme ortalamasıyla neredeyse oynadığını görmekteyiz Granada'nın. Son sekiz lig maçında kaybetmeyen bir Villarreal var. Bunların altısını kazandılar. Sahadan üç puanla ayrılmalarını bekliyorum. Burada da oranı yükseltmek adına ilk yarı biri alabiliriz. Cumartesi bülteninden dört, e, ev sahibi tercihimiz var. Ama alternatif seçeneklerle de oranları biraz daha yukarıya taşıyabiliriz. Cumartesi bülteninden bunları paylaştık. Pazar bülteniyle tekrar bu ekranlarda sizlerle birlikte olacağız.